NİZİP'te yaralı şahin bulundu. Nizip'e bağlı Melke Mahallesi'nde yol kenarında bulunan yaralı şahin, Ömer Aslan adlı vatandaşın duyarlılığı ile son anda ölmekten kurtarıldı. Kanadından yaralanan ve yaralı şahini yol kenarında bulan Ömer Aslan adlı vatandaş, ender türlerden biri olan şahini Nizip'e getirerek tedavisini yaptırdı. Kuşun avlanırken dalışa geçtiği sırada ya da yol kenarındaki araç türbülansı sonucu yaralanmış olabileceğini söyleyen Ömer Aslan, şahini köpeğin elinden son anda alarak kurtardığını söyledi.
Arazime giderken yol kenarında atıl bir vaziyette çırpınıyordu. Yaralı bir Şahin marka kuş. Aldım. 2 gündür besliyorum. Gerekli mercilerle irtibat haline geçtik. Bekliyoruz. Şimdilik bakıyoruz. Bakımını yaptık. Kanadı biraz hırpalanmış bir şekilde. İlgileniyoruz şu anda.
Teslim edeceksiniz.
Tabii ki, tabii ki. İlgili makamlara teslim etmek durumundayız şu anda.